Herkese merhaba, ben Selçuk Gaming. Bugün kardeşim gördüğünüz gibi yeni bir maçla sizlerle birlikteyiz. Bu maçta kardeşim birinci olacağız. Abi nereden birinci olacaksın? Sondan birinci mi? Kardeşim güzel espri ama soğuk. Bakın kardeşim hemen geldiğimizi duyan ölüme susamış arkadaşlar bizi öldürmek için geliyorlar bakın. Bakın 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 geliyorlar. Evet, kovalamaca başladı. Bizi vurabilirsin kardeşim ama ölmezse sıkıntı. Evet, büyük bir kaçış. Büyük bir. Şöyle bombamı çekip kardeşim buraya atacağım. Ve kaçacağım kardeşim. Adam bizim nasıl bir deli olduğumuzu görsün be kardeşim. Tamam kardeşim, tamam. Sensin kardeşim. Bu kadar yeter. Bu kadar oyun yeter be kardeşim. Evet. Şu yukarıdaki ölüme susamış arkadaşların hemen yanına gidiyorum. Çok hızlı bir şekilde. Evet. Havan topuymuş. Havan topunu şimdi kullanacağım kardeşim. Ben de onu normal tabanca zannettim. Şöyle bir gizlice düşmanlarımıza bir bakıyoruz. Açımızdaysa kardeşim onların son açısı biz olacağız kardeşim. Evet. Çok mükemmel bir yer tespiti yapıyorum. Adeta gelin beni vurun derecesine. Neyse kardeşim bunlar kendini göstermiyorlar. Şöyle son bir kez daha bakıyorum. Göremiyorum. Bunlar deli. Biz bunlardan daha deliyiz kardeşim. Bakın bu arabayı buradan kim fırlatabilir? Selçuk Gaming fırlatabilir kardeşim. Bakın. Bakın bakın bakın. Hemen olay yerine intikal ediyoruz. Rıza babalara yardıma gidiyoruz. Şöyle hızlıca bir giriş yapacağım kardeşim. Bakın kardeşim tam önümüzde adam. No panic kardeşim, no panic. Adam deliyse biz ondan deli, daha deliyiz. Evet. Bakın kardeşim bombamız var mı? Bombamız var. Bombayı çekeceğim. Adam tam gelirken şuradan atmak suresine kardeşim. Bakın. Adam patladı kardeşim. Gördüğünüz gibi. Bakın bir daha var burada. O da şimdi yok kardeşim. Gördüğünüz gibi. Dedik ki siz deliyseniz biz zır deliyiz dedik. Yok böyle oldu, şöyle oldu. Ne oldu kardeşim? Ne oldu? Soruyorum sana. Bakın bir adam da oradan sıkıyor. 2x'im var kardeşim. Bunu buraya alalım. Şöyle şu arabayın hemen diğer vatandaşın bir lootuna bakalım. Belki 8x vardır. Şöyle hızlıca bir loot'a bakıp çatışan diğer arkadaşlara da yanına gideceğiz kardeşim. Evet. Hızlıca bir duruyorum.
Bu aracımızın da kardeşim fren sistemlerini rıfkı üstü yaptık. Gördüğünüz gibi duramıyoruz kardeşim. Evet, AUG. AUG sizi kesinlikle yolda bırakmaz kardeşim. Şu freni kötü arkadaşla yolumuza devam ediyoruz. Şöyle bir iki tane kornaya basıyorum. Ölüm makinesi ayağınıza geldi. Gördüğünüz gibi bakın pompa sıkıyor, pompalı sıkıyor. Aa. Şöyle hızlıca bir atlıyorum kardeşim. Bunlar kardeşim kesinlikle şaşırtmaç. Adam bizi kötü oynadığımızı zannetsin diye. Gördüğünüz gibi bize doğru koştu. Kesinlikle böyle bir hata yapmam. Ama böyle olması gerekti. Dur kardeşim bak 4x. 4x alınır kardeşim. Bakın büyük bir çatışma daha var. Renault yolda bırakır o. Bunu yazdım kardeşim. Bizzat Renault CEO'suna yazdım. Dedim ki Renault sizi yolda bırakır o dedim kardeşim. Instagram'dan yazdım. Görüldü yedik kardeşim. Sonra baktım kardeşim Instagram kullanıcısı yazıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Renault CEO'su kardeşim beni engellemiş. Tabii bunu gerçek değil kardeşim. Ciddi alıp gidip Renault CEO'suna yazmayın. Abi niye engelledin diye. Ben olsam kardeşim ben de engellerim. Bakın çatışıyorlar. Şöyle bir zıpladım. Halen göremiyorum. Bu maçta kardeşim göremiyorum gördüğünüz gibi. Bakın burada birisi var. Diğeri nerede onu göremiyorum. Kaçıyor. Şöyle bir alan değiştireceğim kardeşim. Burada birisi var. Tam önümde. O da beni arıyor sanırsam. O da beni arıyor. Bakın geliyor. Bakın. Taktik yapıp yattı ama mezarına yattı kardeşim. Evet. Şu an hızlıca bir yukarı çıkabilirsem diğer adamı da vurabilirim. Evet. Yattım yere. Adam bana doğru bizi gördü. Gördü mü gördü. Biz onu gördük mü gördük. Ama görmemiş gibi yapacağız. Evet. Şu anda izliyoruz. 7 kişi var kardeşim. 7 tane adam. Ben kendi adam yerimde saymıyorum kardeşim. Benimle birlikte 8. Şöyle bir bomba atıp korkutacağım kardeşim onu.
Evet, çıktı. Yine girdi. Şimdi kardeşim onun için ölüm vaktinin geldiği vakittir kardeşim. Selasını okutup helvasını kavurabiliriz. Şöyle bir şaşırtmaçlı hareketle kardeşim. Bir bomba da atmak suretine. Evet, gördüğünüz gibi çıktı adam. Son çıkışı kardeşim onun için ölüm vaktinin geldiğinin resmidir kardeşim. Bir adam için kardeşim burada bir saat bekleyebilirim. Bakın bir daha geliyor. Evet, o geliyorsa biz aşağı atlayabiliriz. Gördüğünüz gibi kardeşim o öldü. Sıra bir gelen vatandaşta. Lan kardeşim bu da öldü. Buna bot diyen kardeşim gitsin kendini şuradaki kardeşim kayalıklardan atsın aşağı. Bakın adeta bir resim, Rönesans tablosu gibi. Rönesans. Rönesans değil, Rönesans. 3 tane adam var kardeşim. Siz bunu 2 tane sayın. Ben kendi adamdan saymıyorum. Az önce yanlış bir hesaplama yaptık. Galiba gördüğüm gibi kardeşim. Şurada böyle bir hareketlilik oluştu. Ama yanlış da görmüş olabilirim. Bu aşağıda da çatışıyor olabilirler. Neyse, kendim fazla bir çıkarmayacağım kardeşim. Bu maçta taktiksel oynuyoruz kardeşim. Evet. Bir kişi kaldı kardeşim. Demek ki bunlar burada yukarıda birbirini yedi kardeşim. Şimdi bu şaşırtma yöntemini kesinlikle kardeşim kullanmayın. Bakın. İki tarafa farklı yönlere bir bomba, bir el bombası, bir yapışkanlı bomba, bir sis bombası, el bombası atmadım kardeşim. Kardeşim. Sonra böyle yatıp bekleyeceksiniz kardeşim. Evet. Kesinlikle konuşma yok kardeşim. Ve geçip şöyle bir yatabiliriz. Bakın kardeşim. Gördüğünüz gibi bize doğru geliyor. Adeta ecelime gidiyorum dercesine kardeşim. Öldü kardeşim. Blight Night gördüğü son gece Black Knight kardeşim. Bu maçta kardeşim yine birinci olduk kardeşim.
Victory belongs to us.
Gördüğünüz gibi taktiksel bir oyunlarına, taktiksel bir şeyinin. Evet kardeşim, gördüğünüz gibi çok büyük taktik. Taktiksel oynamadığımı düşünenler kardeşim şu rüzgar türbününe çıkıp kendini buradan aşağı atabilir kardeşim. Şimdi ben de gidiyorum, şimdi oraya çıkıyorum. Atacağım kardeşim kendimi. Çünkü taktiksel oynamadım.
Taktiksel oynadığımı iddia edenler varsa yalandır kardeşim. Taktik maktik yok. Bam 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 demiştik. Şimdi kardeşim videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayınız kardeşim. Bu maçta mükemmel bir oyun oynadık. Şimdi kardeşim buraya yetişebilirsem çıkıp kendim buradan aşağı atacağım. Kardeşim böyle de bir şey olabilir mi ya? Kapıyı da açık bırakmışlar. Bunlar bizim buradan atlamamızı düşünüyor, istiyorlar ya.